Gayecim, sana da sürprizimiz var. Senin de bir destek videon var. İzleyelim mi?
Aa.
İzleyelim mi? Bakalım kimden gelmiş Gaye'nin destek videosu.
Ağlama.
Gayecim, e, biricik kardeşim merhaba. Sana yarışmada başarılar diliyorum. E, her şeyden önce orada geçireceğin vakitten keyif almanı diliyorum. Sonucu ne olursa olsun seni çok seviyoruz. Çok öpüyorum.
Hello to everybody from Spain. My name is Dana. I'm a Gaya's sister. Gaye, I will cheer for you and I wish all the participants good luck. It doesn't matter you win or not, we love you all the same.
Hello from Kazakhstan. Gaia, my sis. You know that I love you. You're my smart girl, most purposeful and talented girl. I know that you can do everything.
Удачи, Гая! I love you, Гая! Гая, я тебя люблю!
Çok güzel.
Gaya, çok güzel.
Hiç beklemiyordum.
Bir peçete, bir peçete rica edebilir miyiz?
Çok güzel ailen var. Çok güzel.
En baştaki abim. O kadar değerli ki benim için.
Aa. Çok düşkünsün abine.
Hayatta en güvendiğim, en her şeyimi paylaşabildiğim insan ve çok uzun zamandır görmüyorum.
Güzel.
Kazakistan'da yaşıyor.
Aa.
Ve çalıştığı için çok nadiren gelebiliyor.
Aa.
Ki çok uzun zamanda bir gelmesine rağmen istiyorum ki bir an önce görüşelim. Bu arada buraya gelse bunu asla belli etmem. Hep böyle kavga ederiz. otuz yaşına geldi, hala saklambaç oynuyoruz evin içinde.
Ne güzel.
Ama gittiği zaman çok büyük eksiklik yani. En örnek aldığım insanlardan birisi.
Ne kadar güzel.
Çok güzel.
Orada ne yaşarsa yaşasın biliyorum. Zor şartları var çoğu zaman ve ne olursa olsun hep iyi olduğunu söylüyor. Hiç aklımız kalmasın istiyor.
Wow.
Hiç beklemiyor tabii ki, birden görünce şok geçirdi.
Hadi. Tamam, bitti artık değil mi? Bak en fazla altın toplayan yarışmacı da sensin. Kaç? Altı altının mı var?
Evet.
Altı tane var değil mi?
Arkada Kardelen'e söz verdim. Sen kazanırsan altını ben takacağım <laughs> dedim.
Öyle mi söz verdin?
Evet, aramızda böyle ufak bir çekişme oldu. Geçen e, turda da o şey çok altın kazandığım için benimle yarışmak istedi. Sinirimi bozuyor altınların <laughs> dedi bana. Bugün ben takacağım altınını. Öyle gözüküyor.
Peki.